Başladım. Aa, kanka var ya şu araç baya güzel değil mi ha? Tatil önümüzde. Hadi gidelim tatile ya.
Evet ya.
Kanka şu arabaya baksana, bak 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 bak.
Değil mi ya?
Üf, 1 milyon dolara değdi bence ya.
1 milyon verdi
Gel.
de.
Of.
Ah, Kola
Kanka, kanka istiyor mu kola? Uzun bir yoldan geldik.
var var.
Uzun bir yoldan geldik.
Tabii var var ya. Oh.
Ah, ben de kola bittim. Of, en sevdiğim yemek geldi. Nom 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 nom.
İşte ben bundan azıcık atıştıracağım.
Nom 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 nom. Kanka beni bir tane çocuk arıyor. Ha. Bizim çocukmuş. Alo, ne oldu?
Abi bir ay geliyor sizin taraflara.
Ne?
Evet hem de çok hem de 10 araba gördüm öyle.
<laughs> Kaç. Kanka. Kapa tamam, kapa kapa.
Çabuk. Ne oldu?
Kaç.
Ne oldu? Ne oldu?
Bütün polislerin dikkatine.
SWAT'lar geliyor, SWAT. SWAT geliyor, SWAT kaç.
Farmer yerinde bir polis öldürülmüştür.
Geliyor.
Ve canlı canlı gömülmüştür.
Bas. Kaçalım çabuk.
Bütün polislerin dikkatine. Polis ölmüştür.
Olamaz kanka, biz ne yaptık?
Ya biz öldürmek istemedik ki.
Kaçmamız gerekiyor bu şehirden. Aynen. Hemen hemen havalimanına gidiyorum arkadaşlar. Olamaz. İşte uçak burada. Bu uçağa bineceğiz kanka. Bu uçağa bineceğiz. Kaç.
İnşallah hızlı oluruz da gelmez.
Ay. Koş, bas.
Hadi. Hadi. Ah,
Bas.
Gördüm o.
Gelmesin, gelmesin. Olamaz, geliyor.
uçak arkamızda.
Olamaz. Çık çık.
Hı?
Hayır.
Aa, bize pusu kurmuş.
Hayır.
Uçağı patlatacağım.
Hayır. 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 Aa.
Ay, hayır.
Aa.
Aa,
Seni öldüreceğim. Aa, bu ölmüyor.
ben ay, git. Ah,
Kanka paraşütle atlıyoruz oradan. Çabuk atla.
ah, ah, ah,
Ah. Sen de atla çabuk.
ah.
Uçağın oraya gel çabuk. Ay, kaçtık. Kaçmışız umarım. Çağır aracı. Ah. Hayır, bas. Oğlum bu araç iyi ki sağlam ya. Bomba bir şey işlemiyor. Olamaz, kankamı orada bıraktım ama.
Lütfen tekrar ediyorum. Lütfen durun. Yoksa sizi öldürmek zorunda kalacağım.
Hayır.
Tekrar ediyorum. Lütfen durun. Yoksa sizi öldürmek zorunda kalacağım.
Hayır, olamaz.
Arabası kaza yapmış. Acaba bunun arkadaşı nerede? Neyse, ben ilk şunu bir hastaneye götüreyim de. Hastanede bakılınca...
Şaka yaptım gerizekalı. <laughs> Ölmüyor. Aa. Aa. Sadece o da öldü artık. Artık seni de gömeceğiz. Artık gel bakalım.
Neredesin kanka?
Ben seni arıyorum. Durun durun. Alo. Kanka.
Uçak alanına gel.
Tamam bekle geliyorum. Kanka o polisi de öldürdüm artık. O polis de yok.
Ne yapacağız? İki kişi öldürdük. Birden iki oldu.
Olsun. Şimdi ne yapacağız biliyor musun kanka? Ben seni uçak yerinden alacağım.
Ne yapacağız? Ya ben buradayım arkanda.
Ha, ben de kapatıyorum. Gel. Bin kanka. Şimdi bunu mezara yine gömeceğiz ve ondan sonra anında havalimanına gidip sonra da bu şehirden kaçacağız. Ve başka bir şehre gideceğiz.
Dur ben onu alayım.
Zaten o bendeydi.
Hı, tamam. Ha, tamam.
SWAT. Özür dilerim ama sen de buraya geliyorsun. Ah, seni öldürmek istemezdik.
Ah sen.
Seni asla öldürmek istemezdik ama o kaşındı. Artık yoksun polis hayatta.
Evet.
Tamam, buraya da yazalım polis diye öldü.
Ha. Birazcık mermi sıkalım.
Bekle.
Mı?
Üzerinde her şeyi alalım. Belki daha canlıdır. Üstünde basalım. Çıkamıyorum burada kal. Hadi gel kanka gidelim artık. Şimdi başka bir şehre gidiyoruz artık.
Tamam gidelim.
Oh, çarptık lan. Neyse. Hadi gidiyoruz artık. Havalimanında çocuklar havalimanına gidip oradan bu şehirden uzaklaşıyorlardı. Ha, gel hadi gidelim. Bilet millet alak mı? Gel al. Al babamını. Bekle. Dur kanka daha varmış. Oturalım hadi. O polisler bir daha asla buraya gelmezler zaten.
Hızlı olalım ya. İnşallah bizi öbür varış noktasında yakalamazlar.
Aa tamam. Kanka çabuk koş. Geldi. Bizim şeyimiz. Çabuk. Ah, uçaktayız tamam. Oo tamam, uçak gidiyor. Kanka ne yapıyorsun?
Bir de şuraya oturalım. Aha gel.
Aha bekle.
Bu ne lan? Ha. Kanka yemek bir şey istiyor musun?
Var benim. Ben de sana vereyim.
Ver istiyorsun ya.
Tamam.
Ne oluyor?
Al. Al.
Ne oluyor? Hayır. Ne oluyor? Kanka ne oluyor uçağa?
Uçak al. Aa.
Uçağa ne oluyor?
Neden yazın?
Uçağa ne oluyor? Aa, sallanıyoruz uçak. <laughs> Uçak sallanıyor.
Aa. Aa.
Olamaz. Kanka çabuk uçaktan yine atlıyoruz.
Aa.
Olamaz. Atla. Ah!
Aa.
Olamaz. Yine şehirden kaçamadık.
Aa.
Hayır. Oh, tam da buranın içine düştüm. Güzel. Oy tamam. Güzel. Kankan nerede?
Gitti.
Nerede? Olamaz. Onu da mı kaybettim? Hayır. Ve böylece bölümün sonu olur.